Gül'e banyo yapıyoruz. Çok tatlı ve şirin. Nemizi banyo yapıyoruz. Tatlı şeyi banyo yapıyoruz. Çok tatlı değil mi? Gülen yüzü. Elbisesi de çok güzel. Hemen banyo yapsın, çıksın. <laughs> Evet. Ama oyuncak kedisi de var bakın. Ay göstereyim ben size doğru. Şöyle, şöyle, şöyle bir tatlı minnoş kedisi var. Hemen koyalım ve onu ıslatayalım. Nyu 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 gül gül. Gül tatlı gül ingil English English English. Yıkayalım seni. Üzerine şampuan dökelim. Arkadaşlar bu şampuan. Arkadaşlar bu şampuan çünkü benim e, bebeklerim için şampuanım yok. Ve kendi yüzümü de gösteremem. Gösterirsem bunu size. Neyse neyse bu da hadi. Hemen gülümüz için şampuanımızı dolduruyoruz. Ve güzel bir şampuanımızı böyle yapıyoruz. Hı hı. Şimdi şampuanı buraya koyuyoruz. Ve güzelce bunu gel bunun, bu sabun nasıl? Hemen bu sabunu sıkıyoruz. Gülümüzü hemen aldık. Tamam. Şimdi güzelce saçının her tarafına yayıyoruz. Sizin görmeniz için şöyle yapayım. Saçını. Saçı daha çok güzelce köpürsün. Madem köpürmüyor bunun ne anlamı kalır? Bir düşer saçına köpürmeli. Güzelce her yerine köpürtüyorum. Arkalarını dönsün.
Her yerine yaptık. Vücudunu da birazcık esnek olarak. Tamam. Şimdi atabiliriz. Eğlenceli değil mi? Çok eğlenceli. Ay tamam Gül. Oo, bak nefesini iyi tuttun ha. Dur baloncuk da gitsin. Heh, baloncuk. Arkadaşlar neden böyle bir baloncuk oluşumdayız? Güzelce banyo edelim. Gül banyo oluyor. Hı, şöyle. Hı, hı, Gülümüz banyo oluyor. Hı, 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 hı. Sağlıklı sağlıklı banyo. Hemen birazcık burnunu tıkanmıştır. Banyo yapa yapa tıkanır belki. Hemen Gül'e hımlatıyoruz. Gül hımla. Hı. Oldu. Banyo yapı yapı çok tatlı oluyor. Hemen Gül'e banyo banyo Gül'e banyo getirdim. Ve geldim. Hemen banyoyu koyuyorum. Banyoyu koydum. Ve bu minişleri çekiyorum. Bu da miniş değil insan. Ve suyumuzu böyle boşaltıyoruz. Gülümüzü de koyuyoruz. Hemen gülü buraya koyuyoruz. Şuradaki havluyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kameraya yaklaştırdım. Şimdi gülü temizleyeceğim. Hı, tamam. Oyuncaklarını da getireyim. Oyuncakları da. Hı. Şimdi gülü daha fazla temizle temizleyeceğiz. Hı. Hı. Temizleyelim.
Hı? Ay arkadaşlar, kamera düştüğü için özür dilerim. Hayır hayır, şey düştü. Sabun. Sabun düştü bir anda. O düşmedi yani. Arkadaşlar annemin ses geldiği için özür dileriz. Hemen devam edelim. Hı? Hı? Ay düşme Gül. Tamam. Şimdi size hemen uzaklaştırayım. Şimdi her şeyi buraya aldım. Bunu çekiyoruz. Gülü hemen güzelce temizliyoruz. Hemen havlu getirip geliyorum. Getirdim. Hemen gülle gülü temizliyoruz. Sevdim bulamam sandım. Gül üşümüyordur. Çünkü banyodan yeni çıktı ve o üşümez. Üşümeyen bir bebek mi var diyersiniz. Siniz. Gül banyo yapınca hiç üşümüyor. Normalde kazaksız falan üşüyor. Onu bugün hiç dışarıya çıkartmayacağım. Şöyle. Eh, öbür kulağını da yapalım. Onu dışarı çıkartırsam zaten hasta olur. Hı. Şimdi üşümeden hemen onu hemen onu sardım ve hemen kurularımıza devam ediyoruz. Hı hı. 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 Gülümüzde işimiz bitti. Şimdi oyuncakları geldi sıra.
Hemen o beklesin. Hemen o beklesin. Onu şuraya koyayım. Şimdi sırada oyuncaklar geldi. İlk başta küvet. Hı? De, de, bulamam sandım tek. Hı? Şöyle kurulayım. Nerede bulamam sandım tek. Oyuncaklarıyla sürekli oyun oynuyor. Tabii ki de kurulayacağız. Ama onu birazcık burada bekleteceğiz bunu, bu oyuncakları. Hı hı. Bakın yüzük, yüzük. Onun yüzüğü de var. dokuz yaşına gelince takacak. Yani üç yaşına. O da bir yaşında. Konuşmayı bile bilmiyor. Popçu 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 biliyor. Popçu popçu diyecek. Şimdi sesini duyun. Popçu popçu popçu. Popçu popçu. Popçu popçu popçu. Ee, duydunuz. Ee, şunu yıkıyordum ben de. Çok tatlı. Onu yine yüzünü yıkıyoruz. Anne, hiç ses çıkartmasan olur mu? Hiç ses çıkartma. İçinden konuş. Bulamam. Tek de bulamam sandım tek. Bakın o da buldu. Sabun gibi kullandığı şey. Hemen mutfağın buranın da şeyini koy. Son olarak Mişa. Bakın. Böyle çıkabiliyor arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. İyi. Eh, tamam. Şimdi kurulayalım. Nerede bu? Devam arkadaşlar. İkinci partta. İkinci partın gelmesini istiyorsanız elli bin like lazım. İkinci partta sürpriz videolarımız var. Sürpriz. O zaman bu videoyu da sona verdiriyoruz. Din din. Ama Gül size bay bay desin.
Tabi diyebilirse. Yavrucuğum bay bay de. Bay bay diyeceksin. Demeyeceksin. Değil ben söyleyeyim. Sen el salla. Bay bay. Hadi videoyu kapatın. Sizi öpüyorum. Ben de öperim sonra. Neyse neyse. Hadi videoyu bak kapatıyorum.